Sizlerle birlikte Baby Bus oyun oynuyoruz.
Kraliyet oyunu, yani böyle kendi sarayımızı yapacağız arkadaşlar. Bugün yanımızda Sevde var. Hoş geldin Sevde.
Hoş bulduk.
Şimdi oyunumuza başlayalım. Eslem oynayacak.
Arkadaşlar merhaba. Sedi arada ben oynatacağım arkadaşlar. Evimize geldik.
Şu anda sarayımızdayız. Sarayımızda bir sürü sıkıntı varmış. Onları biz yapacağız. Bir şeyler anlatıyor. Dinlemiyoruz. Şöyle konuşmuyorlar arkadaşlar. Evet, başla Eslem.
Başladım.
Bakalım neler varmış.
Diyor ki burayı temizleyeceksin falan filan.
Biz sadece bir ev yapalım, sonra bitirelim, tamam mı? Hızlıca yapalım ama.
Burayı yapayım.
Şu anda kapımızın camı çok pislenmiş. Eslem şu anda oraya fısılıyor ve siliyor. Evet arkadaşlar, Sevde konuşmak istersen konuşabilirsin tabii ki de. Ben böyle boş kalmasın diye konuşuyorum.
Tertemiz yaptım.
Şimdi perdelerimiz... Aa, cammış arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gününüz nasıl geçiyor? Kardeşlerinizle iyi geçiriyor musunuz?
Duyduğunuz gibi arkadaşlar Sevde size soru sordu. Hemen yorumlarda buluşalım. Sevde de elinden geldiğince yorum atmaya çalışıyor. Küçük kız çünkü ilk birinci sınıfa gidiyor arkadaşlar. Onun için şeylerine konuşmaları birazcık değişik olabiliyor. Evet, şu anda masamızı yapıyor Eslem. Konuşabilirsiniz kızlar isterseniz.
Ben çok konuşmayı sevmiyorum.
Şu anda basıyor, vuruyoruz. Sevde sen konuş.
Ben iş yaparken konuşamıyorum.
Evet, masamız hazır. Şimdi Eslem sandalyeleri koyacak. Boyayacak mıyız acaba? Merak ettim, boyayacak mıyız?
Bilmiyorum.
İnşaatımızı yapıyoruz. Malzemelerimizi yapıyoruz. Hazırlıyoruz falan. En sonunda belki yaparız.
Son iki yerimiz kaldı.
Şu anda şeyimiz neydi?
Aa, şunları koyacağız.
Işık, bunun adını unuttum arkadaşlar.
Işık şeyleri.
Öyle değil.
Vida mı?
Avize.
Avize, avize.
Evet, avize. Arkadaşlar şu anda avizelerimizin lambalarını takıyor Eslem.
Hadi sen yap. Hı, oldu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Like atmayı unutmayın.
Evet, kızlar yapıyor.
Çok uğraşıyoruz. Bunun için çok uğraştık diyelim.
Evet, avizemiz hazır. Son olarak orada ne yapacağız bilmiyorum.
Aa, duvar.
Aa, duvarımız yıkılmış arkadaşlar. Onun için yardıma ihtiyacımız var. Şimdi yapacağız. Eslem düzgün yapsaydı. Niye? Bu ne?
Ne?
Yapayan yanlış yanlış yapıyor.
Neresi yanlış?
Koy, neyse boşver. Sonra koyarız artık bu şekilde. Koyuyoruz.
Koyulmuyor başka. Koyulmuyor, koyulmuyor. Şunlardan koyacağım. Şu anda duvarımız yıkılmış. Onu inşa ediyor Eslem. Gerçekten birazcık iyi, birazcık kötü yaptı. Neyse bir şey olmaz. O da insanlık hali diyorum.
Bana ne diyor?
İnsanlık hali. Evet, şömineymiş arkadaşlar. Bu şömine diyemiyorum. Özür dilerim artık.
Şömine.
Evet, camımızı da koyduk.
Camı da kullanmış.
Kimlerin evinde arkadaşlar şömine var? Yorumlara yazsınlar.
Ana odun koyuyoruz.
Odunumuzu da koyduk. Yakalım tabii.
Yaktı lan. <laughs>
Çok güzel oldu bence. Evet arkadaşlar.
Evimiz hazırlandı arkadaşlar.
İlk salonumuz, yemek odamızı bence hazırladık.
Masası yani masalar var.
Yok. Yemek yeme odamızı hazırladık diyelim biz buraya.
Evet belki burada oturabiliyorlardı. Evet abla. Ne gidiyorsun?
Bu arkadaşlar sömestr tatiliniz nasıl geçti?
Ana masanın rengi değişmiş.
Güzel mi?
<laughs> Ne komik diye. <laughs>
Yorumlara yazın böyle. Benimkisi sıkıcı geçti. Son 2 günler falan böyle eğlendim. Yani güzel. Yani yarın da evdeyiz. Sonra okula gidiyoruz. Kimler okulunu seviyor yorumlara yazsın.
Ya ben ne güzel oldu. Halı koydum altına.
Kızlar okulunuzu seviyor musunuz? Derslerinizi, hocalarınızı.
Ben çok seviyorum.
Sen Sevde?
Ben de seviyormuş. Kapısını sahip.
Evet arkadaşlar.
Buralara çiçek koyalım.
Evet arkadaşlar şu anda Eslem dekorasyonu yaptı. Şimdi başka yapacak mıyız? Bitti.
Bilmiyorum.
Ha, fotoğrafını çekeceğiz herhalde. Bir dakika. Birazcık bilmiyorum neden dondu. Arkadaşlar şu anda dondu.
Neresi? Halı var. Bunun pırıltısı mı var? Ne?
Şarkı bir dakika arkadaşlar. Biz bunu düzeltip gelelim. Evet arkadaşlar yaptık.
Şu.
Bitirdik. Az önce şu şey var ya, ona bastık ve bize 60 TL verdiler. Bence güzel bir oyundu. İsterseniz bir odayı da bitirelim. Bir evi de daha bitirelim mi Eslem? Ne dersin?
Aa, hediye var. Evet çok güzel olur benim için.
Bir ev daha bitirelim. Bu sefer Sevde de yardım etsin Eslem sana. Ve sonra videomuzu bitirelim bence.
Olur. Son bir tane.
Evet. Oo, çok güzel bir kraliyet sarayı geldi arkadaşlar.
Ana böyle ev varmış. Hepsini bitirmemiz gerekiyordu.
Bu kraliçemiz ya da prensesimiz arkadaşlar. Şimdi iki odamız var burada.
İki oda yapmamız gerekiyor.
İki odamızı yapalım ve sonra videomuzu bitiririz.
Ana. Uy.
Çok böyle kötü gözüküyor şu anda. Böyle bir yer olmaz.
Ama biz tasarlayıp çok güzel yapacağız.
Evet.
Ana boyama varmış.
Şu anda yerimizi yapıyor Eslem. Yeri yapıyorsun.
Ana.
Zemini yapıyor Eslem arkadaşlar. Ama çok değişik böyle sanki gerçek hayatta yaptığımız gibi yapıyorlar. Ama birazcık oyuna verilmiş gibi çocukların eğlenebileceği şekilde. Bence Baby Bus oyunlarını çok seviyoruz. Yani kardeşlerim ve Eslem çok seviyor. Sevde de, sen de seviyor musun Sevde? Sevmiyor musun?
Hı hı.
Tamam, sen bilirsin.
Baby Bus oyunları bazen çok eğlenceli oluyor. Bu çok eğlenceli.
Bazen sıkıcı oluyor arkadaşlar. Mesela ben önceki oyunlarını da indirmiştik kardeşlerim oynasın diye. Orada sıkıcıydı. Habire aynı şeyi yapıyorsunuz, aynı şeyi yapıp duruyorsunuz. Birazcık yenilikler eklenmesi gerekiyor. Ama yine de güzel bence. Kardeşlerim çok seviyorum. Ben yani kardeşlerim adına çok mutluyum. Değil mi Eslem?
Evet.
Hele ki Rıdvan arkadaşlar. Rıdvan'la bu arada video çekmemizi istiyorsunuz arkadaşlar. Kardeşimle video çekmeye çalışıyorum. Videoyu açıyorum ama yapamıyorum. Çekemiyorum arkadaşlar. Bir şey oluyor ve kalkıp gidiyor.
Ana.
Onun için kardeşimle videoyu çekmek bayağı zor. İstediğiniz böyle sıkıcı olmayan böyle çok fazla izlenen o videolar, oyun videoları varsa lütfen söyleyin. Oyunlar varsa çekelim. Yani çok sevilen oyunlar falan varsa biz çünkü hep böyle çok sevilen oyunları çekiyoruz.
Nubanur. Nubanur, Riley Rush'un ikinci bölümünü çekebilir misin?
Efendim. Riley Rush'un ikinci bölümünü çekebilir miyim? Arkadaşlar sizler de isterseniz Riley Rush'un ikinci bölümünü çekmemi çekerim tabii ki de. Böyle herkes izlerse tabii ki de çekerim. Korku videosu çekeriz belki ablamla yine. Belki bugün çekerim, bilmiyorum. Bugün belki bir çok fazla video gelebilir. Belki az video gelebilir. Bilmiyorum arkadaşlar.
Bence bu yatak ya.
Yatağı hazırladı bu arada Eslem konuşurken.
Pembe.
Sarı yaptı. Tamam. Kendisi. Yani yastıkları koyacakmış. Yatağa.
İlk yastık ne?
Böyle güzel bir yatak odamızı hazırladık. Ama arkadaşlar dekorasyonu tabii ki de yapacaklar. Şu anda yatağımızı, makyaj malzemesi falan yaptı.
Ana dolap yapıyoruz.
Şu anda dolabı yapıyor. Sevde sen konuşmak ister misin birazcık? Ben yoruldum da. Konuş bir şeyler arkadaşlarla. Sevde.
Konuş.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum ki.
Konuşmak.
Bir şey söyle, konuş. De ki arkadaşlar videoları beğeniyor musunuz? Like atıyor musunuz? Falan söyle mesela.
Okulda ne yaptığını söyleyebilirsin mesela.
Arkadaşlar okulda neler yapıyorsunuz? Derslerinizi iyi yapıyor musunuz?
Arkadaşlar karneleriniz nasıl?
Karneniz nasıl?
Kıyafetleri koy.
Koyuyoruz. Şu anda Eslem kıyafetleri koyuyor arkadaşlar. Çok değişik bir tarzı var kadının da. Neyse. Erkek kıyafetleri ne alakalı?
Hep erkek kız erkek falan giyinir.
Erkek kocası olabilir arkadaşlar.
Tövbe.
Çünkü böyle büyük odada tek kişi yap. Evet. Şu anda yatak odamız hazır.
Burayı da beğendi. Üst kata gideceğiz mecburen.
Yo, dekorasyon yapacaksın şimdi.
Ana gidiyor.
Dekorasyon yapacaksın şimdi.
Ne dekorasyonu?
Dekorasyon. Bak bitmemiş, gördün mü? Şimdi dekorasyonu yap. Duvarı hangi renk olsun?
Hangi duvar?
Yeşil yeşil Allah'ın sevdiği renk.
Şu duvar. Aa, Allah'ın sevdiği renk o mu?
Hı hı.
Arkadaşlar duydunuz, yeşil Allah'ın sevdiği renkmiş.
Yapraklar, çiçekler yeşil değil mi?
Yok biraz bu.
Evet. Evet. Hangi yatak olsun kızlar?
Ben bu diyorum.
Ben de onu diyorum.
Aha hemen oldu.
Aa, çok güzel bir.
Yok maviden güzel mi? Yok. No. Hihi.
Şimdi dolabımızı koyuyorsun kızlar dolaba.
Dolabımız keşke.
Kırmızı.
Set olacak böyle çünkü böyle olacağı için. Ay, gittim parayı yanlışlıkla başka bir şey verdim arkadaşlar, çok özür dilerim.
Ne? Neye verdin? Allah seni kahretmeye.
Dolaba verdim.
Hangi dolaba?
<laughs> Bir tane dolap aldım işte. Koltuğumuz nasıl olsun?
Bu olsun.
Bu olsun, tamam. Ve bu da hazır.
40 TL'miz oldu ya.
Bakalım üstünde geçelim. Böyle güzel bir odamız var. Şimdi öbür tarafa geçiyoruz arkadaşlar.
Bitti galiba. Bitmiş. Ana orada çöp möp var. Bir de kartını alıp.
Arkadaşlar bu konuşuyor. Panda konuşuyor ama biz duyamıyoruz onu. Yani biz sesini falan kısmadık.
Ben bunu yapıyorum yani. Ne yapacağız abla?
<laughs> Oyuncakları koyuyorsun.
Oyuncak falan yapacakmışız yani. Çimen mimen. <laughs>
Aa, kızımız da var. Ay ne tatlı.
Şu pislikleri de toplayalım.
Tam bunları yap.
Ana ben ne yaptım? Ödüm koptu.
Şimdi bunları kitap ve oyuncak yerine ayıracaksın.
Kitapları böyle buraya atalım.
Arkadaşlar siz kitap okumayı seviyor musunuz? Günde kaç tane kitap okuyorsunuz? Yorumlara yazın. Hep pembe mi olacak? Birazcık da farklı renkler koy.
Hayır. Renkler koyacağım tabii ki.
Ay güzel yaptı da beğendim.
Ne diyorsun yani? Kötü mü?
Güzel yaptın. Ne, daha beğendim dedim yani. Ne diyeyim yani.
Vallahi billahi bir şey derseydin.
Top havuzu koydu arkadaşlar.
Top havuzu, top havuzunu sevenler var mı?
Evet. Sevdiren size. Galiba arkadaşlar benim aklımda bir şey var. Söylüyorum. Kesin o çıkacak. Çadır yapacağız herhalde arkadaşlar. Çünkü çadır yapacakmışız gibi duruyor ben.
Evet.
İpimizi de bağladık. Evet, çadır yapacakmışız.
Çadır.
Güzel oldu bence. Bir kız çocuğuna ait. Güzel.
Altına mavi.
Sarı koy.
Aa, çok güzel.
Evet, güzel oldu bence. Çocuklar için oyuncaklar.
Işık koyacağız içine.
Dışına koy.
Ana bak şurada gözüküyor.
Evet. Son bir yerimiz kaldı arkadaşlar.
Ana bunu nasıl çıkaracağız?
Bu ne?
Bu ne?
Ha, resim koymuş. Arkadaşlar resim koymuş çocuk. Ondan sonra yırtmış ve duvarda kalmış. Onun için sıkıntı yaşamışlar. Ve Eslem şu anda onları çıkartıyor.
Çıkardı. Tam güzel oldu. İçim rahatladı. Bu ne ya?
Şimdi çivi çakıyor.
Ne çivisi?
Çivi işte. Koyacaksın bir şey. Koy.
Bu ne?
Yazı tahtası.
Evet doğru. Ana yaz.
Yazı mı şey yok, başka bir şey. Bu ne arkadaşlar?
Yapıştırma şey bir şey.
Güzel oldu bence. Ben sevmişimdir. Sizler sevdiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Ben sevdim.
Bitmiş. Evet arkadaşlar. Ana bitti. Bitti mi?
Kadın gel.
Bitmemiş. Tamam.
Bitmemiş bak. Kadın geldi.
Çok yavaş geldi. Ben de bitti sandım. Şimdi koyacağız Eslem oyuncaklarını.
Aa, you, you.
Kız kız. Evet arkadaşlar.
Bunu da buraya koyalım.
Eslem dekorasyonunu yapıyor. Bunu da konuşmama gerek yok bence. Oyuncakları koyuyorum. Koysana bir sürü oyuncak.
Koyacağım bir dur.
Ne duruyorsun? Koy.
Bunları alamam da. Jingle bell, jingle bell.
Jingle bell.
Öbür tarafa koyuyorum. Değişik bir dekorasyon. Güzel ama. Evet arkadaşlar. Bu ne kız?
Aa, en güzel ampul.
Işık koydu.
Ampul.
Ampul mü? Ne ampul?
Güzel oldu bence. Siz sevdiniz mi? Yorumlara yazın.
O da bitti galiba.
Arkadaşlar, Sevde ile çektiğimiz videoları beğeniyor musunuz?
O da bitti galiba ben.
Konuşmuyor ama neyse. Evet. Eslem ve Sevde kapanışı yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Size video çekmek çok güzeldi. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Çok uğraşıyoruz. Bunlara, bu videolara, bütün hepsine ne olursunuz abone olup like atmayı unutmayın.
Sizden 1009 tane abone istiyoruz.
Evet arkadaşlar, lütfen kızları duydunuz. Çok emek veriyoruz. Teker teker böyle çekiyoruz, uğraşıyoruz.
Abone olmazsanız çok üzülürüz gerçekten.
Evet arkadaşlar, şimdi sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.